Eskiden örmeseydim şimdi gözlerimden oldum diyor. Fazla görmüyor şimdi.
Ama eskiden emeğe bir değer vardı. Şimdi o emeğe bir değer yok.
Aynen abi ya, benim de kızlarım var. Daha ceyiz yapmadım valla.
Ee, benim tavsiyem kızların varsa eh, yani o çeyizliklere vereceğin parayı kenara altın koy. Düğüne bir ay kala iki ay kala git ne istiyorlarsa son moda neyse git ondan al yani. En azından değer de kaybetmez para altında.
Aynen.
Çocuğu, ya özellikle kız çocuğun en güzel çeyizi mesleği.
Aynen. Hani o parayı kumaşa öteberiye harcayana kadar iyi bir eğitim aldır çocuğa. Altın bilezik bir mesleği olsun elinde. En büyük çeyiz o. Kız çocuğu için özellikle. Ayaklarının
Evlenecekleri zaman hazır olacağım inşallah yazmış. Aynen öyle.
kimseye idare etmeden üzerinde durabilsin. O önemli olan kız çocuklar için. Ha bak eşimin hemşire mesela.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Gül gibi mesleği var. Hiçbir zaman bana muhtaç değil. Yani benim bana köle oluyorsa sevdiğinden köle oluyor. Yani mecburiyetinden veya acizliğinden değil.
Aynen. İnsanın mesleği olunca her şey alınır.
Aynen.
Kesinlikle.
Bak işte iki gönül bir olunca da örgü de yapılıyor. Her şey de yapılıyor. Görüyorsun.
İşin tuhaf kısmı el işi yapmayı gerçekten çok seviyoruz. Ve zaman, hani zaman geçirmek için yapıyoruz diyorlar ya. Biz örerken zaman geç, nasıl geçtiğini anlamıyoruz.
Bize zaman yetmiyor şu an.
Ye- zaman yetmiyor.
Evet.
Sıkıntısını yaşıyoruz.
Ve akşamlarda gayet bayağı bir
Örgüden çay falan da içemezsiniz yenge.
Efendim?
Dedim örgü örmekten çaya da zaman bulamazsınız <laughs> şimdi.
yok. Kızlar sağ olsunlar yapıyor çayı.
Yani sıcak çay içmeyi bazen unutuyoruz ya.
Aynen.
Çayla
Rabbim her zaman sizinle olsun abi inşallah. otuz dört sıfır üç Hayat selam kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Ee, Hatice Sultan otuz dört sıfır üç teşekkürler.
Sizi çok sevdim ya. Biz de seni sevdik Hatice Sultan. İlk yayınım sen de geldin. Teşekkürler. Ne örüyorsunuz? Mickey Mouse örüyorlar.
Hatice Sultan, şu an ben Mickey Mouse'a şort örüyorum. Eşim de tavşan kafası şey be, tavşan bebeğe kafasını örüyor.
Çilek tavşan yapıyor yenge de.
normalde fazla ben katılamıyorum.
Eşim e, sosyal ağları sevmiyor.
Çok nadir.
O katılmaz.
Ben asosyalim biraz.
Yenge valla ben de sevmiyordum. Abiyle böyle konuşunca bir de beni moderatör mü yaptı. Yayına gel, yayına gel.
Moderatör.
Ondan sonra öyle.
Hı hı. Bekleriz.
Bitmiş hali var mı? Abi Mickey Mouse'u gösterir misiniz?
Mini var.
Şey, Mickey değil de Minnie Mouse var bitmiş abi.
Hmm,
Bunu Güllü Hanım ördü, eşim ördü.
Miki de sayfamızda var.
Ee, Hatice Sultan hafta, genelde hafta sonu
Abi telefonum çalıyor, bir dakika.
yayın açmıyorum. Her zaman beklerim. Ta, dur Hatice Sultan seni takip edelim. Evet, zaten takip ediyormuşum ben seni. Evet, sipariş üzerine örüyoruz. Ee, otuz dört sıfır üç hayat. Instagram'da e, Instagram sayfamızdan e, e, özelden mesajlaşarak detaylı bilgi alabilirsiniz.
Orada ne kadar gözüküyor bilmiyoruz ama bir, bayağı büyük bir bebek, kocaman.
Kaçtı? otuz yedi, e, otuz, otuz yedi santimdi yanlış hatırlamıyorsam.
kırk, kırk santime yakın bir bebek. Büyük bir bebek.
Kul, yani topuğundan şurada efendim.
Abi ben kaçıyorum.
Tamam Ebru, e, teşekkür ederim destek için.
Ben
İst-, Hatice Sultan İstanbul. Ebru teşekkür ederim. Kaçıyorum dedin, anlamadım. Ebru yayınımızdan ayrıldı herhalde. Teşekkürler Ebru desteğin için. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Abi eşim geldi. Tamam Ebru, eşine selamlar. Adama iyi bak. Aç karnını doyur. Tamam Ebru, kendine iyi bak. Hayırlı geceler. Ben de kapatacağım yayını birazdan zaten. Teşekkür ederim desteğin için. Oyuncağına göre değişiyor fiyatlar arkadaşlar. O yüzden Instagram sayfamdan bakıp ürünlere göre fiyat isterseniz sevinirim. Tüm ürünlerimiz var Instagram sayfamızda. Hatice Sultan, memnun oldum tanıştığımızda. Görüşmek üzere. İyi geceler. Teşekkür ederim. Yani oyuncağına göre fiyatlar değişiyor arkadaşlar. İçinde tel desteği olup olmamasına göre. Hani özelden yazarsanız bu tür şeyleri, özellikle de Instagram veya Facebook'tan hani görselini atarak yazarsanız, Facebook'ta Ertuğrul Parmaksız hangi oyuncağı istiyorsanız hani onun resmini atıp detaylı bilgi alabilirsiniz. İplik olarak yüzde yüz pamuk iplik kullanıyoruz. Ürünlerimizin çoğunda tel desteği var. Çapraz ilmek örüyoruz. Düz örgü örmüyoruz arkadaşlar. Çapraz sık iğne örüyoruz biz. Yani e, o gözenekli düz örgülerle karıştırmayın. Çapraz ilmeği örmek hem zordur, hem insan ören kişiyi çok uğraştırır, hem de yavaşlatır. Düz örgüyle aynı tutmayın yani emeği. Bak şöyle söyleyeyim.
Şimdi sana e, direkt gösteriyorum. Bir dakika şu şeyi kapatayım bir yayın isteğini de. Şimdi bak. Şu elimde gördüğün çapraz ilmek. İlmeklerin aralığına bak. Sıkılığını görüyor musun? otuz dört sıfır üç hayat. Bu da düz örgü. Bak daha gevşektir düz örgü. Gözenekli gör, görüyorsun. Çapraz ilmekle arasındaki fark bu. Yani çapraz ilmek hem elyafı doldurduğunda düz örgüde böyle e, göze ilmeklerin arasından çok doldursan elyaf gözükür.
Yatağına geçeceğim mi?
Ama çapraz ilmekte göremezsin.
Yatağına geçeceğim mi?
Bu bak taş gibi doldur bunun bacak kısmı mesela.
E, tamam. Yatağına geçeceğim mi?
E, hem örgüyü daha dokulu gösterir hem de daha sıkıdır, daha sağlamdır.
Tabii kalk. Yatma yatağına.
Bak aradaki fark bu işte. Çapraz ilmekte düz örgü. Çapraz ilmeği herkes örmez çünkü örmesi biraz meşakkatlidir, zordur. Oyalar ören kişiyi. Ama biz içimize sinmesi için, yani biz ürünlerimiz sağlam ve kaliteli olmasını istiyoruz. O yüzden çapraz ilmekten vazgeçmiyoruz. Bu benim ilk acemilik eserim. İlk örgüye başladığım eserim. Kızıma örmüştüm. Bir buçuk sene önce örmüştüm bunu. Düz örgü bu.
Esas savaş.
Teşekkür ederim. Bu da e, ilk çapraz ilmek örgümdü. Kartopu buzağı bak. Bu da bir seneden fazla oldu. Bak, çok taş gibi dolu, doldurmuştum zamanında. Elyaf zamanla eriyor arkadaşlar içinde. O yüzden de başında çok sıkı doldurmak gerekiyor. Zamanla yumuşuyor çünkü oyuncaklar. Ve bu iki kere makinede yıkanmış hali. otuz derecede hassas programda yıkanmış hali. İki kere. Ben bunu bu şu an koleksiyonumun ürünü satmıyorum. Çünkü şey yapıyorum. Ar-Ge çalışmalarımda kullanıyorum. Hani ipin performansını ölçmek için ipte yıpranma oluyor mu, ne oluyor, elyafın durumu nasıl değerlendirmek için bu kartopu buzağı satmıyorum. Evet, hiçbir şey olmadı. Gayet de güzel. Yani oyuncağı çocuklarınız hırpalamadan oynarsa veya evcil evcil dostlarınız oyuncağa herhangi bir zarar vermedikten sonra yıllarca kullanılabilecek sağlıklı bir ürün bu. İstediğiniz gibi yıkayın, şey yapın. Çocuk ağzına da alsa hiçbir şey olmaz. yüzde yüz pamuk iplik. Hani içinde biz akrilik iplikler kullanmıyoruz. Kimyasal bileşenli iplikler kullanmamaya tercih ediyoruz.
Şu anda da bu Mickey Mouse'un şortunu örüyorum. Bu şortunu birlikte birleştireceğim için bunu yarım bıraktım şu an. Bu da, bu da gene çapraz ilmekle yarım trabzan örgü. Ya daha önce trabzan duymuş muydunuz bilmiyorum ama yarım trabzan örgü desenin adı. Net gözüküyor mu şu an? otuz dört sıfır üç hayat. Teşekkür ederim, sağ ol. Evet arkadaşlar, bu geceki yayınımız bu kadar. Instagram'dan e, D M'den detaylı e, bilgi alabilirsiniz. İstediğiniz soruları sorabilirsiniz ürünlerle ilgili. Hepinize hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.